Bir zamanlar yağmurlu günleri seven bir arkadaş grubu varmış. Dans etmeyi çok seviyorlarmış. Bir gün yağmur dindikten sonra oynamak için dışarı çıkmışlar. Su birikintisinde şıpır şıpır zıplayarak eğlenmeye devam ederlerken bu sırada sihirli bir şey olmuş. Gökyüzünde çok güzel bir gökkuşağı belirmiş. Bunu gördüklerinde çok şaşırmışlar ve gökkuşağının nasıl oluştuğunu merak etmişler. Meraklı çocuklar bir anda küçük bilim adamına dönüşerek cevabı bulmaya karar vermişler. Kitap okumuşlar, videolar izlemişler, büyüklerine ve ailelerine gökkuşağını sormuşlar. Gökkuşağının nasıl oluştuğunu en sonunda keşfetmişler. Güneş ışınları yağmur damlacıklarının içinden süzülerek dağılıp yedi renkli bir dans başlatıyormuş. Bu renkler kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, lacivert ve mor renkleriymiş. Işık ve yağmurun renkli dansı sona erdiğinde ise gökkuşağı ortaya çıkıyormuş. Arkadaşlar yeni keşfettikleri bu bilgiyi heyecanla sevdikleriyle paylaşmışlar. O günden itibaren ne zaman yağmur yağsa ve gökkuşağı ortaya çıksa mutlulukla bugünü hatırlayacaklarmış. Ve artık yağmurlu günlerin bazen onları ıslatmasına rağmen güzel sürprizler de getirebileceğini biliyorlarmış.